Ayna ayna söyle bana, var mı derste neymişten daha tatlısı bu dünyada? Derste neymiş başlıyor. Antik Yunan mitolojisinde Narsisus isimli çok ama çok güzel bir genç delikanlı varmış. Tanrılar kendi güzelliğini aynada fark etmezse onun uzun yaşayacağını söylemişler. Hatta bütün aynaları o görmesin diye ortadan kaldırmışlar. Ama o bir gün ormanda su içmek için eğildiğinde suda kendi silüetini görür ve hemen aşık olur. Onu öpmek ister ama nafile. Orada öylece gözlerini kendi güzelliğinden alamayan Narsisus sonunda susuzluktan ölür. Öldüğü yerde ise onun anısına kendiliğinden adı Nergis olan bir çiçek biter. Narsistlerin vazgeçilmezi aynaların insanlık tarihinde oynadığı rol ise hiç bitmez. Herkese merhaba, Derste Neymiş'e hoş geldiniz. Aynalar tarihte icat edilen en eski aletlerden biri. Dünyada ilk ayna bundan 8000 yıl önce Anadolu'da yapılmış. Bu ayna bir kayanın cilalanması sonucunda oluşturulmuş. Mezopotamya'da 6000 yıl kadar önce bakırdan aynaların yapıldığı biliniyor. Eski Mısırlıların ise 5000 yıldır ayna kullandıkları tahmin ediliyor. Belki farkındayız, belki değiliz. Sabahtan beri kaç defa aynalarda kendimizi ya da başka şeyleri gördük. Bugün onsuz olamadığımız aynalar hakkında konuşacağız. Aslında biz aynalara bakarken yine dostumuz ışığı incelemeyi sürdüreceğiz. Hepimiz ayna nedir biliyoruz. Aynalar ışığı çok iyi yansıtma özelliğine sahip yüzeylerdir. Bazen bir metalin parlatılmasıyla ya da cam levhaların gümüş ya da alüminyumla kaplanmasıyla yapılıyorlar. Tek bir çeşit ayna yok. Çeşit çeşit ayna var. Görüldüğü gibi aynalar düz ya da küresel olabilir. En çok kullandığımız aynalar evlerimizde sıkça bulunan düz aynalardır. Küresel de kendi içinde tümsek ya da çukur aynalar olarak ikiye ayrılıyor. Aslında evinizde bulunan kaşık hem bir çukur hem de bir tümsek ayna gibidir. Çukur tarafından bakılınca farklı, dış tarafından yani tümsek ayna olan tarafından bir bakın bakalım yüzünüzü nasıl göreceksiniz? Çukur aynalar günlük hayatta daha çok cisimleri büyük göstermekte kullanılır. El fenerlerinde, aynalı teleskoplarda, araba farlarının içinde, dişçilerin kullandığı ağız içi aletlerinde bu tür aynalar kullanılmaktadır. Tümsek aynaları en yaygın gördüğümüz yer arabaların yan taraflarıdır.
Ya da bazen yolu daha geniş açıyla gösteren tümsek aynalar da görmüşüzdür. Peki aynalarda görüntü nasıl oluşuyor? Cevabı basit. Görüntüden çıkan ışınların gözümüze ulaşmasıyla oluşuyor. Zaten ışınlar olmasa gözümüz herhangi bir şey göremez. Zifiri karanlıkta hiçbir ışık olmadığı için bir şey göremiyoruz. Şimdi hadi gelin düz aynalara biraz daha yakından bakalım. Adı üstünde düz ayna. Düz bir yüzey üzerine yapılmış aynalara verilen isim. Gördüğünüz gibi bu düz aynada cisim ile görüntünün büyüklüğü yani boyutu aynıdır. Bunu zaten hepimiz biliriz. Ama yine de bir kenara not edelim. Görüntü düz mü ters mi dersiniz? Tabii ki düz. Yani düz bir aynaya baktığınızda başınızı yukarıda, ayaklarınızı aşağıda görürsünüz. Bu şekilde de görüyorsunuz. Mumun görüntüsü düz. Birazdan göreceğiz. Bazı aynalarda ters görüntü görmek de mümkün. Sabredemeyip kaşığın içine bakmış olanlar da anlayacaklar ne demek istediğimi. Düz aynalarda görüntünün ve cismin aynaya olan uzaklığı eşittir. Hepimiz biliriz. Düz aynalarda cisimler simetrik görünür. Yani örneğin sol eliniz aynada sağ el gibidir. Düz aynaların bir başka özelliği daha var. Dikkat ederseniz düz aynalarda görüntü aynanın içinde geride oluşur. Bu tür aynanın arkasında oluşan görüntülere sanal görüntü denir. Sanal görüntüler yansıyan ışınların uzantılarının oluşturduğu görüntülerdir. Düz aynaların bir başka özelliği cisim hangi hızla aynaya yaklaşır ya da uzaklaşırsa görüntü de aynı hızla yaklaşır ya da uzaklaşır. Peki şimdi size bir soru. İki düz aynayı karşılıklı birbirine paralel tutup aralarına da bir cisim koysanız nasıl bir görüntü elde edersiniz? Cevabı aslında basit. Sonsuz. Gelelim çukur aynalara. Çukur aynalar daha önce de söylediğim gibi daha çok cisimleri büyük göstermek amacıyla kullanılan aynalardır. Burada daha çok diyorum çünkü çukur aynalarda ters ve küçük görüntü de mümkün. Bir kaşığın içine bakıp kendimize baktığımızda bunu görürsünüz. Çukur aynalarda asal eksene paralel gelen ışınların hepsi bir ve aynı noktadan geçerler. Bu noktaya odak noktası denilir ve genellikle F harfiyle gösterilir. Tersten de düşünürseniz gördüğünüz gibi odak noktasına bir ışık koysak buradan aynaya giden ışınlar asal eksene paralel gideceklerdir. Bir çukur aynanın önüne odak noktasından uzağa bir lale koyduğumuzu düşünelim. Bu laleden çıkan paralel ışınlar odaktan geçecek. Laleden çıkıp odaktan geçenler de aynadan paralel yoluna devam edeceklerdir. Burada gördüğünüz gibi lalenin üst ve alt kısımlarından farklı renklerle size gösterdiğim ışınlar kesişecek ve görüntüyü oluşturacaklardır. Görüntü görüldüğü gibi terstir ama görüntü gerçektir.
Çünkü aynanın ön kısmında oluşmuştur. Görüntüye gerçektir dememizin bir nedeni de gerçek ışınların kesişmeleriyle oluşmuş olmasındandır. Son olarak eğer lalemizi ayna ile odak noktası arasında bir yere koysaydık nasıl olurdu? Onu inceleyelim. Öncelikle görüntü cisimden daha büyük ve düzdür. Bu çukur aynada gerçek ışınlarla değil, uzantılarıyla bir görüntü oluşuyor. Aynen düz aynada olduğu gibi. Aynanın gerisinde. Böyle olduğu zamanlarda görüntüye sanal diyorduk. Demek ki çukur aynalarda görüntü hem ters, hem düz, hem büyük, hem küçük ve hatta eşit olabiliyor. Sanal ya da gerçek de olabiliyor. Hepsi cismin çukur aynaya uzaklığına bağlı. Gelin şimdi de tümsek aynalara bakalım. Bir hilal düşünün. Bunun tümsek olan kısmının ayna görevi gördüğü aynalar. Bu aynalar daha geniş açı ile görmemizi sağlayan aynalardır. Arabaların yan kısımlarına koyulan ya da bir keskin virajı daha rahat görmemizi sağlayan aynalar tümsek aynalardır. Süpermarketlerde de çok kullanılır. Daha geniş açıyla gözetlemeye imkan verdiği için tümsek aynaların buralarda gözetleme amacıyla ya da hırsızlığı önlemek için kullanılır. Bu diyagramda gördüğünüz bir tümsek ayna. Burada ilk bilmeniz gereken C eksenine paralel gelen ışınların hepsinin arkada bir ve aynı noktadan geçtiğidir. Bu noktaya odak noktası adı verilir. Burada solda gördüğünüz sarı renkli bir cisim var. Bunun görüntüsü sağ taraftaki küçük sarı görüntüdür. Cisim düzdür ve daha küçüktür. Zaten tümsek aynalarda hiçbir zaman cisimden büyük görüntü elde edilemez. Dikkat ederseniz görüntü düz aynada olduğu gibi aynanın gerisinde oluştuğundan görüntü sanaldır. Eğer bir cismi bir tümsek aynaya yakınlaştırırsanız görüntünün boyu büyüyecektir. Ama hiçbir zaman da cismin boyuna eşit olmayacaktır. Bunu arabalardaki yanda bulunan aynalarda yaklaşan arabaların görüntüsünün büyümesinden hatırlayabilirsiniz. Aynalar sayesinde teleskoplar, dürbünler yaptık. Aslında teleskop dediğiniz uzaktaki bir cisimden gelen ışınların önce bir çukur sonra da bir tümsek aynadan geçip büyüyerek önümüze gelmesinden başka bir şey değil. 8000 yıl önce Anadolu'da parlak ve cilalanmış taştan yapılmış aynadan gökyüzünün derinliklerini, gizemlerini keşfettiğimiz teleskoplara kadar aynalar hep bizimle oldular. İnsan zekasının ve yaratıcılığının zarafetini bize gösterdiler. Dersimizi bitirmeden önce birkaç soruyla konuyu daha da iyi anlayalım. İlk sorumuzla başlayalım. Birbirine paralel iki düz aynanın arasına aşağıdaki gibi mum yerleştiriliyor. Buna göre mumların aynada oluşan ilk görüntülerin arasındaki uzaklık kaç santimetredir?
Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi iki tane düz ayna var. Bu mumun soldaki aynada ve sağdaki aynada kendisine simetrik ve eşit uzaklıkta iki görüntüsü oluşacak. Birinci aynadaki görüntüsüne baktığımızda ondan 25 cm solda, ikinci aynadaki görüntüsüne baktığımızda ise ondan 30 cm sağda olacaktır. Bu uzaklıkları toplarsak mumların aynada oluşan görüntüler arasındaki mesafeleri bulabiliriz. O zaman 25 artı 25 artı 30 artı 30'dan cevabımız 110 santim olacaktır. İkinci sorumuza devam edelim. Aşağıdaki kutularda farklı aynalar bulunmaktadır. Buna göre kutulardaki aynaların türlerini yazınız. Arkadaşlar üçüncü şekilden başlayalım. Gördüğünüz gibi cisim ve görüntü birbirine simetriktir. Bu yüzden üçüncü ayna düz aynadır. İkinci şekilde Petri'nin görüntüsünün kendisinden küçük olduğunu görüyoruz. O zaman 2 numaralı ayna tümsek aynadır. Çukur aynada da küçük görüntü olabilir ama bu ayna çukur ayna olsaydı Petri'nin görüntüsünün ters olmasını beklerdik. Ama gördüğünüz gibi düz olduğu için ikinci ayna çukur olamaz. O yüzden tümsektir. Birinci aynada ise benim en favori çizgi kahramanım olan Sünger Bob'u görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi Sünger Bob'un görüntüsü kendisinden büyüktür. Demek ki Sünger Bob çukur aynada odak noktası ile ayna arasındaki görüntüsü de büyük olmuş. O zaman bir nolu ayna çukur, 2 tümsek, 3 ise düz aynadır. Üçüncü sorumuza devam edelim. Aşağıda üçgen cismin çevresinde özdeş düzlem aynalar bulunmaktadır. Buna göre üçgenin hangi aynalardaki görüntüsü kendisi gibi olur? Arkadaşlar gördüğünüz gibi üçgenin çevresinde 4 tane ayna var. Ben şimdi 2 numaralı aynada üçgenin görüntüsünü oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi görüntü tam tersi bir şekilde oluştu. 3 numaralı aynaya göre simetrik bir şekilde üçgenin görüntüsünü oluşturduğumda gördüğünüz gibi hem cisim hem de görüntüsü birbirine benzemiş oluyor. 4 numaralı aynaya baktığım zaman da bu sefer de üçgenin tabanı aynaya daha yakın olduğu için görüntü ve cisim birbirinden farklı şekilde görünecektir. 1 numaralı aynaya baktığımızda simetrik oluşturulmuş görüntünün cisimle aynı şekilde olduğunu görüyoruz. O zaman cevabımız 1 ve 3'tür. Diğer bir sorumuza bakalım. Verilen cisimlerden hangisinin görüntüsü düz aynada doğru çizilmiştir? Arkadaşlar gördüğünüz gibi cisim hepsinde de düz aynada. O zaman ben görüntünün simetrik ve cismi eşit uzaklıkta olmasını beklerim. Bu tür sorularda cisimde belirli yerlere harf vererek simetriğini karşıda oluşturabilirsiniz.
D şıkkına baktığım zaman cisimle görüntü birbirine simetriktir ve eşit uzaklıktadır. O zaman harf verdiğimizde de harflerin birbirine eşit şekilde konumlandığını görüyoruz. O zaman cevabımız D seçeneği. Bir dersimizin daha sonuna geldik. Sizlere bir sorum olacak. Tümsek aynaların marketlerde hırsızlığı önlemede kullandığını öğrendiniz. Sizlerin de eğer bir ayna tasarlama imkanınız olsaydı günlük hayatta hangi sorunu çözmeyi ya da hangi işi kolaylaştırmayı isterdiniz? Yorumlara yazın, hep beraber okuyalım. Eğer derste neymiş'e hala abone olmayanlar varsa lütfen abone olsunlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, bilimle kalın.